İYİ Parti grubu adına Sayın Bedri Yaşar Samsun Milletvekili, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, kadınlarımız Türk ve İslam aleminde oldukça önemli bir yere sahiptir. Bu önemli konum hadis-i şeriflerde de oldukça önemli yer tutmaktadır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İslamiyet'te kadına karşı hoşgörü ve saygıyı anlatan pek çok hadis-i şerif bulunmaktadır. Bunlardan biri de Allah sizden kadınlara karşı iyi ve hayırlı olmanızı ister. Çünkü onlar sizin analarınız, kızlarınız ve teyzeleriniz demektedir. Buna benzer bir sürü hadis-i şeriflerde vardır. Yine cennet annelerin ayağı altındadır. Anne ve babasının duasını almadan cennete girmek mümkün değildir gibi bir sürü hadis-i şerifler bu konunun önemini altını çizmiştir. Türk toplumunda da ailenin temeli kadındır. Eski dönemlerde Türk kadını ailede söz sahibi olduğu kadar siyasi ve ekonomik ilişkilerde de devlet yönetiminde de söz sahibi olmuştur. Kadınlar pek çok devlette ikinci planda görülürken Türklerde kadınlar Hakan'ın yanında yer verilmiş, karar mekanizmalarında söz sahibi olmuş, hatta hükümdar bile olmuştur. Tomris Hatun bunlardan bir tanesidir. Türk tarihinde Nene Hatunlardan tutun bir sürü Türk kadınlarımız tarihe imza atmış, rol model olmuş kadınlarımız mevcuttur. Cumhuriyet'in ilanıyla da Türk kadınlarına çağın gereği olan hak ve fırsat eşitliğine 5 Aralık 1934 yılında mecliste bulunan bütün milletvekillerinin, o an 250 milletvekilinin tamamının oy birliğiyle seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Bugün de kadınlarımız hem evlerinde, evlerini çekip çevirirken yine ekonomiye katkı sağlamış, her aileye hem de toplumu idare eden temel yapı taşları olmuşlardır. Ancak son zamanlarda artan kadına şiddet vakaları ve kadın cinayetleri de bizleri oldukça üzmektedir. Kadına şiddete yönelik mecliste alınan kararlar, yasalar, iyileştirmeler, görüşülen konular elbette önemlidir. Ancak bunların uygulanması daha da önemlidir. Kadına yönelik şiddette uygulanan cezalar caydırıcı olmalıdır. İyi hal indirimi kesinlikle uygulanmamalıdır. Bir diğer konu da İstanbul Sözleşmesi'dir. İstanbul Sözleşmesi kadınları hukuki anlamda korumaktadır. Bu sözleşme kadınların güvencesidir. Türkiye'de son 10 yılda 2500'e yakın kadın cinayeti işlenmiştir. Kadın cinayetlerini durduracağız platformu kayıtlarına göre 2020'de 527 kadının hayatına son verilmiştir. Sadece Eylül ayında 26 kadın cinayeti, 19 şüpheli kadın ölümü gerçekleşmiştir. Kadınlarımız en kutsal varlıklarımızdır, baş tacımızdır. Kadınlarımızı korumak devletin
Tamamlayın sözlerinizi.
Kadınlar sokakta korkmadan gezebileceği, çekinmeden iş yerlerine gidebileceği gerçek bir ortamın hazırlanması devletin görevidir. Zaten kadınla şiddetin yan yana getirilmesini ben bu parlamentoda hiç kimsenin bunları yan yana tabir edeceğini aklımızın ucundan bile geçirmiyoruz ama uygulamalar maalesef bu şiddetin önüne geçmiyor. Dolayısıyla aldığımız kararların uygulanmasını biz buradan bir kez daha uyarıyorum. Diyorum ki kadın ve şiddet asla ve kata yan yana gelemez. Kadınlarımız bizlerimizin baş tacıdır. Ben inanıyorum ki bundan sonra hiç olmasa kadın cinayetlerinin en az olduğu, hatta hiç olmadığı, hatta korunduğu ve buna tevessül edenlere indirimin uygulanmadığı bir ülkede hep beraber yaşarız diyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.